Öyle bir insan düşünün ki ona bir hikaye götürdüğünüzde aklınızda canlanandan on kat daha iyi çizsin. Karşınızda Takeşi Obata. Onu tek başına görmek pek mümkün olmasa da Niigatalı olup on bir Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu olan Takeşi Obata yı Death Note ve benim de favori serilerimden biri olan Bakuman'la tanıyoruz. Bu iki muhteşem seride de ortağı Tsugumi Ohba'dan da bahsetmemek olmaz tabii ki. Kendisi hakkında pek bilgimizin olmadığı bir mangaka daha Takeşi Obata. Wikipedia'daki bilgilere göre Yumi Hotta ile beraber ürettiği Hikaru no Go ile uluslararası bir üne kavuşmuştur. Ayrıca Sharakumaro ile Ayatsuri Sakon, Susumu Sendo ile Arabian Majin Bokentan Lamp Lamp eserlerinden bazılarıdır. Ünlü seri Rurouni Kenshin'in mangakası Nobuhiro Watsuki'nin de ustası olmaktadır kendileri. Çok bilinmese de Yarının Sınırında adlı filme ilham kaynağı olan All You Need Is Kill adlı manga serisinin çizeri de Takeşi Obata dır. Başta da söyledik ya, onu birlikte görmeyi sevdiğimiz isim olan Tsugumi Ooba ile ilişkisinden biraz bahsedelim. Hikaru no Go'nun tamamlanmasından sonra Takeshi, Ohba'ya eşlik etmeye başlamış ve Death Note üzerinde çalışmışlardır. Daha sonra da Bakuman'ı yazmışlardır. Kendisi hakkında çok bir şey bilmediğimiz Takeşi Obata nın Tokyo'da doğduğu, fincan koleksiyonu olduğu ve sandalyede oturup dizlerini ovuştururken senaryolar düşündüğü söyleniyor. Onun başarısı, diğer mangakalarla uyumu ve çizimleri her şeyi anlatıyor zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.